Gülhabbe kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Karşıyaka Bostanlı Pazarı'na. Evet, semt pazarlarında fiyatlara bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ceviz tezgahına geldik. Ceviz tezgahından çekime başlıyoruz. Evet, cevizler şöyle gösterelim. Kırmışlar hatta. Şunu şöyle göstereceğim size. Bembeyaz. Evet, ne kadarmış? yüz otuzmuş burada cevizler. Evet, cevizlerin tamamı aynı mı ona bakacağız. Daha irileri var arkadaşlar. Daha irileri yüz seksen. Boyutuna göre değişiyor. yüz elli liralık ceviz, iki yüz kırk liralık ceviz budur. Ve yüz liralık ceviz arkadaşlar. Bu ceviz yüz lira. Şurada fiyatını da göstereceğim. Evet. Devam ediyoruz. Yine aynı tezgahta başka bir ceviz türü. Evet, bu ceviz kilosu iki yüz. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasıl işlerin?
İyi. Ne kadar?
Evet, börülce seksen lira arkadaşlar bu tezgahta. Börülceleri yakından çekeceğim. Barbunya altmış. Evet, fasulye yetmiş.
Kadar? yüz lira.
Evet, bu fasulye de yüz lira arkadaşlar. Peki bu ne kadar?
O da yüz.
Evet, ikisi de yüz lira bu tezgahlarda. Peki hayırlı işler, kolay gelsin, bol müşterilerin olsun.
Allah razı olsun abla.
Evet, bu tezgahta yumurtalar da varmış. Onları da çekmeden geçmeyeceğim. Köy yumurtası tanesi beş lira. Ve bu yumurtaların da tanesi altı liraymış.
Çorap abla, senin var mı böyle çorabı?
Ve çorap satışı da var pazarda.
Orijinal o, orijinal o, orijinal o. Hadi çorap alın, hadi çorap alın.
Ne kadar çoraplar?
Abi çorap alın.
Ha?
Üç tane, dört tane elli liraya.
üç, üçlü, dörtlü, be elli lira.
Abla paket elli lira abla. H and M, Defacto, Zara, Oysho geldi, Benetton geldi.
Evet, çorapları şöyle gösterelim.
Ale Grano abi.
Evet, bu çoraplar üçlü, dörtlü
Orijinal, orijinal, orijinal.
elli lira diyorlar.
Abla çorap alın. Abla çorap alın.
Peki, hayırlı satışlar olsun.
Abla tek rakibimiz Türk Hava Yolları bayan. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
Kolay gelsin, hayırlı işler. <laughs> Evet, zeytinleri mutlaka çekiyoruz. Burada da es geçmiyoruz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Burada tezgahlarda, bu tezgahta
Hangi kanal? Çek kardeşim, çek. Nurettin abi el salla kameraya.
üç yüz yirmi, üç yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz yirmi, üç yüz altmışa kadar gidiyor zeytinler. Kaçtan başlıyor buradaki zeytinler?
yüz elliden başlıyor.
yüz elli,
Başlayıp üç yüz altmışa kadar devam ediyor.
üç yüz altmışa kadar devam ediyor. Evet.
Yorumlarda nazar boncukları lütfen rica ediyorum.
Evet, zeytinler gerçekten çok güzel. Bir tane kardeşim yedi. Tadalım mı diyorsun? Bir tane tadıyorum. Şöyle rastgele iki yüz yirmilikten. Ben zeytini severim arkadaşlar. Zeytin gerçekten çok güzel. Evet. Bu pazara geldiğinizde bu pazara geldiğinizde kardeşlerimiz sizi burada bekliyorlar, öyle mi?
Heyet misiniz? Ne bu heyet?
Bekliyor musunuz?
Tabii canım.
Gelsinler.
Akşama kadar müşteri peşindeyiz.
Müşteri bekliyorsun.
Sen bunu nerede paylaşacaksın?
Gülhabbe Köylerde YouTube'da.
YouTube'da paylaşıyorsun. Kanalım var.
Hayırlı işler, hoşça kalın.
Kendine iyi bak. Bak burası da bizim.
Evet, zeytinci kardeşlerimizin aynı zamanda peynir satışları da mevcutmuş arkadaşlar.
Hoş geldiniz, merhaba.
Kendi üretiminiz mi?
Efendim?
Peynirler kendi üretiminiz mi?
Tabii çoğu bizim zaten. Lorlar da bizim, peynirler de bizim, ezineler bizim.
Çoğu sizin. Peki tezgahımızdaki peynir fiyatları kaçtan kaça diyelim?
üç yüz altmıştan üç yüz seksene kadar.
iki yüz
Tabii tulumlar da var, ezineler de var.
iki yüz altmış ile üç yüz seksen arası e, ezineler, tulumlar dahil olmak üzere.
Arasında. Sütlerimiz de bizim zaten. Kendi üretimimiz bunlar.
Bu mu?
Laka köyünde. Şehir hastanesinin arkasında.
Adresiniz şehir hastanesinin.
Laka köyü. Arkasında Laka köyünde de şeyimiz var, çiftliğimiz var.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Herkesi bekleriz diyorsunuz.
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, burada peynirleri sizlere şöyle bir yavaş yavaş göstereceğim.
Evet, tereyağı da mevcut. Çiçil peynirler, pek çok peynirler mevcut arkadaşlar. Evet, kaşar peynirleri de gördük.
Böyle gel istersen.
Evet. Şimdi evet, hayırlı işler, bol satışlar olsun. Evet arkadaşlar, tezgahları gezmeye devam ediyoruz. Ee, karnabahar ne kadar kilosu? Karnabaharın kilosu kırk lira arkadaşlar. Ve çeliklerin fiyatı kırk lira kilo bazında. Acurlar var arkadaşlar. Acurların fiyatı kırk lira. Turşu, e, turşuluk salatalıklar ne kadar? Ha, siz burada mıydınız? O taraf.
Bu yetmiş, bu altmış, o elli, o
Evet, yetmiş. Evet, yetmiş lira arkadaşlar burası. Burası altmış lira. Biraz daha büyük. Bu ne kadar? Heh, elli lira arkadaşlar burası. Boy boy gidiyor. Ve otuz beş lira bu bölüm. Bu şekilde devam ediyor. Peki hayırlı işler olsun. Hoşça kalın. Hayırlı işler. <laughs> Evet. Kardeşimle tekrar karşılaştık. Burada meyve satışındalar. Evet.
Bilmem ne kadar.
Üzüm seksen lira. Burası. Şurada yine üzüm altmış lira.
Abla.
Evet. Mandalina'nın tadına bakalım diye verdiler.
Ablalar bak video çekmek ücretli, haberiniz olsun.
Şimdi bakacağız.
Alalım paraları.
Ben reklamız.
Evet.
Reklama gerek yok. Biz zaten markayız abla.
Siyah üzüm altmış lira. Böyle.
Ablalar elli lira alın.
Abla.
Evet. Hünnaplar yüz lira.
Üzümler yeni geldi.
Evet, mandalina elli lira.
Yeni geldi.
Ve şeftaliye geldik.
Görebiliyor musun tezgah?
Evet, görünüyor. Çok güzel gerçekten. Meyvelerinizin görüntüsü harika.
Böyle bir tezgah var mı?
Yok. Ne kadar şeftali?
Böylesi bir bende var.
Şeftali yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş. Armut ne?
yetmiş lira.
Ha, yetmiş. Yüzünü unutalım arkadaşlar. yetmiş lira.
Evet. Armut ne kadar?
Bizleri Instagram, YouTube, Facebook'tan takip
Her yerden takip edebilirsiniz.
Tamam peki şey. Armut ne kadar?
Armut da size kampanyalı bugün.
Heh.
yetmiş lira.
yetmiş lira arkadaşlar. Elmalar.
Bugün her şey kampanyalı.
Elmalar elli lira. Buradan görüyorum. Nar altmış lira arkadaşlar. Evet, meyveler harika görünüyor. Ee, portakal elli lira mı?
Abla bizim en büyük patron bu.
Portakal elli lira mı?
Patron bu.
Evet arkadaşlar, portakal elli lira.
Arkadaşım arkaya mı?
Çilek ne kadar?
Çilek ne kadar arkadaşlar?
Ablacığım alıcı nasıl alacağız?
Ne kadar olsun?
Çileğin fiyatını öğrenemiyorum.
yüz elli.
Heh, çilek yüz elli arkadaşlar.
Söylerken yavaş söyle. Kimse duymasın.
Ve
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
evet, alıçlar yüz yirmi. Hayırlı satışlarınız olsun. Evet.
Sağ olasın.
İşleriniz nasıl? İnşallah iyidir. İnşallah iyidir işleriniz. Nasıl gidiyor diyorum.
İyi iyi.
İyi, inşallah iyi olacak. Evet, patatesler arkadaşlar. on yedi buçuk kilosu. Biliyorsunuz her zaman iki boyut oluyor pazarlarda patatesler. Evet, patatesin biri on beş. Neydi on beş olan? Biraz ufak olanlar. Daha iri olan patatesler on yedi bin beş yüz bu tezgahta. Hayırlı işler. Şimdi soğana bakacağız. Evet, soğanlara bakıyoruz. Soğanlar da on yedi bin beş yüz. Peki kırmızı soğanlar ne kadar?
otuz beş lira.
Kırmızı soğanlar otuz beş lira. Sarımsak ne kadar diyoruz?
Sarımsak yüz elli lira.
Sarımsak yüz elli lira. Evet, bir de minik patat, e, soğanlarımız var. Evet. Bu ne kadar?
yirmi beş lira.
Bu da yirmi beş lira. Tezgahlarda bu şekilde yerini almış durumdalar. Peki, hoşça kalın. Hayırlı işler diliyorum. Evet, pazara gelip domatesleri çekmemek olmazdı. İnce kabuk demiş. İnce kabuk olanlar ne kadar? kırk liraymış kilosu arkadaşlar. İşte şu domatesler. Bunlar kırk lira kilosu ve bir de şunlar var. Kahvaltılık domatesler. Kahvaltılık domateslerin kilosu elli lira. Ata tohum demiş arkadaşlar.
otuz liralık.
Kesilmiş var.
Heh, bunlar mı? Evet arkadaşlar, bunların iç kısmını bu şekilde göstermişler. Ata tohum kilosu elli lira demişler arkadaşlar. Şimdi şurada başka bir domates var. Bunlar da şöyle yuvarlak. Onlar da kilo otuz beş. Evet, pazarlarda artık zeytin yerini aldı.
Pazar esnaflarımızın dikkatine. Tezgah kurallarına, tezgah çizgilerine uyarak tezgahlarımızı düzenleyelim.
Kırmalık zeytinmiş arkadaşlar.
Tezgah önüne ekstra malzeme atmayalım.
Şöyle otuz lira.
Fiyat etiketlerimizi tam kilo tam fiyat yazalım. Kamera önlerinde ürünleri bulunan esnaflarımız kamera önündeki ürünlerimizi aşağı indirelim.
Tekir demiş.
Kızmaya devam eden esnaflarımıza kontroller devam ederek olumsuzluğu olan esnaflarımıza ceza işlemler uygulanacaktır.
Evet, tekir zeytin elli lira. Çok iri bunlar. Ve kırmalık zeytin altmış lira.
Tezgah çizgilerine uyalım. Uymayan esnaflarımıza fotoğrafları çekilerek cezalar yazılmaya devam edecektir. Yüksek sesle bağırarak satış yapmayalım.
Ve Edremit domat zeytin demiş.
Müzik yayını açmayalım. Esnaflara duyurulur.
Onları da böyle gösterelim. Bu zeytin nedir?
Domates zeytin o da.
Ha, bu da aynısından.
Evet.
Az önceki domat zeytinden arkadaşlar. Bu da yetmiş lira olanlardan. Peki, hayırlı işler.
Bu altmış lira, yetmiş lira demeyin.
Ha, yetmiş lira değil. Ha, bu da domat zeytin ama bu altmış lira arkadaşlar.
Öbürü yetmiş lira.
Ha, yetmiş bundan biraz daha iri mi oluyor?
O iri.
Tamam, anladık. Yanlışı düzeltelim. Bu altmış, bu yetmiş.
Bu tekir zeytini, farklı bir zeytin.
Evet. Evet, kavunları da çekelim.
otuz beş Ceyhan Edirne Bolu sıfır elli dört otuz beş Ceyhan Edirne Bolu sıfır elli dört.
Fiyatlar hakkında bilgimiz olsun. Evet, şu kavunlar, evet bu kavunlar ne kadarmış? Kilo yirmi.
Araç sahibi araç başında beklenmektedir. Lütfen aracımızın başına geçelim.
Bu kavunların kilosu nedir?
O İpsala, Trakya kavunu.
Bunu, ha, Trakya kavunu ne kadar kilosu?
yirmi.
Ha, bu da yirmi lira arkadaşlar. Ve bu kavunlar neymiş? Tanesi elli liraymış. Ve biraz daha küçüğü değil mi bunlar? Aynı kavun. Aynı cins kavunun tanesi biraz daha küçüğü otuz beş lira. Yine bu cins kavunların biraz daha küçüğüne bakıyoruz. Onlar yirmi beş. Boy boy fiyatları değişiyor tabii ki. Küçüldükçe fiyat da düşüyor. Biraz daha küçükleri on beş lira tezgahlarda. <laughs> Hayırlı işler.
Teşekkür ettim. Sağ olun. Üzüm Alaşehir.
Nasıl işler?
İşlerimiz iyi Allah'a şükür.
Köyden mi getiriyoruz? Doğal mı bunlar?
Manisa Alaşehir.
Man- Manisa Alaşehir'den getiriyoruz her şeyi. Evet, turpotu getirmişler. Turpotu yüz lira arkadaşlar tezgahlarda.
Bu ne? Cibez ne?
Çibes, evet.
Ne bu? Cibez.
La, lahanadan şeyi oluyor bu. La, lahanadan sonra oluyor bu.
Hah, lahana e, olup bittikten sonra yerinde bunlar oluşuyormuş.
Bu oluyor, evet. Evet.
Bununla yemek mi yapılıyor?
Salatası.
Ha, bunun salatasını yapıyorlarmış arkadaşlar. Kilosu yüz lira. Bunlar ne kadar?
yirmi. Temiz.
Demeti, demeti mi yirmi lira? Evet, kocaman demet.
Evet.
Demeti yirmi lira arkadaşlar. Demet kocaman. Wow, üzüm var. Üzüm elli lira kilosu.
Alaşehir.
Alaşehir mi?
Evet. Bu da Alaşehir. Hep Alaşehir bunlar.
Börülce Alaşehir'den yüz lira kilosu.
Tabelalarımızı görevlileri arabaya duracaktır.
İri bamyalar kilo altmış.
Aksi takdirde işlemler uygulanacak.
Ve tezgahta ne var? Bir de salçamız var değil mi?
Evet, salçamız.
Salça ne kadar?
Köy salçası.
Ne kadar kilosu?
Ne kadar abla o? Ebru abla. Salça.
Salçanın kilosu iki yüz lira.
Bak. Buyur abla, abla buyur.
Evet. Hayırlı işler.
Teşekkür ettim. Sağ ol.
Bol satışlarınız olsun. Hayırlı işler. Evet, pazarda sadece sebze ve meyve yok. Ev yemekleri de var. Ne kadar bu dolma? Aha, evet. Biz takım giyinmişiz, farkında değiliz. Şöyle hanımefendi söyleyince uyandık. Evet efendim. Evet, burada
üç yüz elli kilosu, kiloları üç yüz elli, üç yüz elli lahananın. Kabak çiçeğinin de üç yüz elli. Baklavamızın ev baklavası dört yüz elli kilosu.
dört yüz elli, evet. Ee, yalnız dolmaların üçü de üç yüz elli kilosu.
Mercimeğin
Evet.
seni veriyoruz abla.
Bu ne kadar? Bu ne kadar?
O da üç yüz kilosu. üç yüz.
üç yüz lira kilosu. Börek mi?
O da ıspanaklı börek, o da üç yüz lira kilosu.
üç yüz lira. El açması mı bunlar?
El açması, hepsi el açması.
El aç.
Su böreğin de el açması üç yüz elli onun da fiyatı.
üç yüz elli gibi börekler var.
O da aynısı su böreği. Haşhaş tatlı revani.
Haşhaşlı revani. Burada evet turşular var. Turşular nasıl fiyatları?
Turşuların kilosu ev turşusu. Ki, lahananın iki yüz. Acı sosun iki yüz elli. Salatalığın da iki yüz kilosu. Kiloları iki yüz.
iki yüz. Ee, erişte iki yüz.
üç yüz. Kilosu üç yüz.
üç yüz pardon.
Bol yumurtalı, onu da biz kendimiz yapıyoruz.
Erişte üç yüz.
Hoş geldin abla.
Evet, hayırlı işler, bol müşteriler.
Sağ olun ablam, teşekkürler.
Evet, burada pek çok malzemeyi bulmanız mümkün ve erişteyi de şöyle çekelim. Yakinen görmüş olun. Hayırlı işler. Evet, tezgahlarda yumurtalara da bakmadan çıkmayalım dedik.
Yumurtalar burada. Ne demiş? Köy yumurtası Salihli Manisa on beş tane doksan lira. Bunlar
Ne kadar borcum?
altı tane şu şurada altı tane yumurta.
Temas söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, altı tane değil. Tanesi altı lira. Yanlış bilgilendirmiş olmayalım. Evet, bu şekilde taneleri altı lira. Evet, yumurtayı satan kişileri de görmenizi istiyorum. Girişte hemen. <laughs> Evet. Yumurta fiyatları bu şekilde devam ediyor. Evet, yine on beş tane doksan. Bunlar boyutlarına göre değişiyor. on beş tanesi yetmiş beş lira. Yine on beş tanesi yetmiş beş lira. Tanesi beş lira. Yumurtaların tanesi yedi lira. Çünkü bunlar çift sarılıymış. Hayırlı işler. Evet, yine bir peynir tezgahındayız. Susuz tire tereyağı doksan liraymış. iki yüz elli peynirler iki yüz doksan. Ben fiyat söylemeyeyim, kocaman kocaman yazılmış. Şöyle göstereceğim. Fiyat net bir şekilde görülüyor. Peki size hayırlı işler diliyoruz.
İyi günler olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, orayı da çekeceğim. Pek çok ürünü burada bulmanız mümkün ve Konya kırma peyniri varmış arkadaşlar. Şurada onu da görüyoruz. Ve yine peynirci tezgahında tarhana görüyoruz. yüz yirmi liraymış arkadaşlar şu paket. Evet, bal yüz elli lira. Üzüm ne kadar? iki yüz. Evet, kuru üzüm iki yüz. Salçalar ne kadar?
Domatın kilosu yüz lira, biberin kilosu yüz elli lira. Paketler elli lira.
Heh, domates kilosu yüz, biberin yüz elli olarak devam ediyor bu tezgahta.
yüz. yüz elli.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasıl işler?
Çok şükür.
Balık satışları iyi mi gidiyor?
Eh.
Fiyatlar nasıl?
İyi iyi.
İyi gidiyor.
Sardalya hamsi yüz elli, palamut yüz elli.
Ha, söyleyin.
Öyle.
Ha.
yüz elli lira. Bu balık yüz elli lira.
Bu, bu tezgahta balıklar yüz elli lira diyorsunuz.
Evet. Kasaba gitsen kemik vermez.
Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, balıklar yüz elli liradan satışa çıkmış diyorlar. Evet, gerçekten hep yüz elli lira.
Güzel görüyor musun? Dönüyor mu? Dönüyor. Işıktan dönüyor.
Evet. Peki, hayırlı işler size.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın. Evet, pazarlar çok yönlü. Kıyafet de var, takı da var. Gayet şık takılar. Evet. Doğal taşlarla yapılmış takılar mevcut. İstediğiniz çeşit model bulmanız mümkün. Tezgah küçük ancak bulunan ürünler çok fazla, çok çeşit ve çok güzel. Hepsi de çok şık. Siz mi yapıyorsunuz bunları?
Ee, ürünlerin bir kısmını hazır alıyorum, bir kısmını da kendim yapıyorum.
Bir kısmını alıyorsunuz, bir kısmını siz yapıyorsunuz. Çok da güzel yapmışsınız.
Aynen. Teşekkürler.
E, fiyatlar nasıl ona biraz bakalım. Küpelerde yüz lira. Tamamı mı?
Evet, şu an bunlar indirimli ürünler. Şu an bu grup yüz lira.
Bu grupta mamul arkadaşlar.
Evet.
Hepsi de çok şık. Bu küpelerin çifti yüz lira.
Aynen. Kolyelerimiz e, yüz liradan başlıyor. En fazla dört yüz elli o civarda.
Evet, yüz lirayla dört yüz elli arasında fiyatlar var.
Şöyle Murano el işçiliği olan özel tasarım bileklik ve halal olarak kullanabiliyorsunuz bunları. Çok değişik ürünler, farklı.
Evet, bunlar ne kadar? yüz lira.
Bunlar yüz lira. Şu an pazara özgü bir fiyatlarımız var.
Evet.
Fiyatlarımız burada daha e, şey düşük tutuyoruz.
Daha düşük tutuyorsunuz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu pazara geldiğinizde zaten girişte sizi karşılıyor arkadaşlar. Gelip tezgaha baktığınızda gerçekten hem ürünler çok güzel hem de fiyatlar çok uygun. Peki size bol satışlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.
Evet arkadaşlar.
Yerli salata, Manisa Bozkır.
Manisa Boz, Bozköy'den gelme salatalar ne kadar?
Bozkır. Köy. kırk lira.
kırk lira kilosu. Bunlar da mı kırk? Bunlar da kırk lira. Evet, limon tabağı kırk lira. Bir tabak kırk lira, evet.
Sarımsaklara geldik. Yine aynı tezgahta altmış liralık, yetmiş liralık ve seksen liralık. Ee, bunlar demet olarak arkadaşlar, kilo olarak değil. Söylediğim rakamlar bu tezgahta demetin fiyatıdır. Yanlış anlaşılmasın. Şurada elli liralık demetler de var. Peki, hayırlı işler diliyorum size.